İçlerinde herhangi bir rastgele değer bulunmakta. Onu görelim istiyorsanız. Buradan sonra da alt satıra geçersem daha düzenli olur. Derleyip çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi pointer'ın içerisinde rastgele bir adres var. Fakat x'in içerisindeki rastgele değer gibi değil. Çünkü x bir tam sayı değeriydi. X'in içindeki birler sıfırlar bir tam sayı olarak yorumlanmıştı az önce x'i 5'e eşitlememişken. İsterseniz onu tekrar göstereyim. Program başladığında oluşturduğumuz değişkenlere herhangi bir şey eşitlemediğimiz takdirde memory'de o anki bulunan birler sıfırlar oluşturduğumuz değişkenin türüne göre bir şeye karşılık geliyor. Mesela x gördüğünüz gibi bu sayı değerine eşit olarak kabul edilmiş. Pointer ise gördüğünüz gibi bu adres değerine eşit kabul edilmiş. Ptrx için dikkat edecek olursanız burada 22FF44, burada ise 22FF48, yani 4 byte sonrasındaki bir adres verilmiş. Yani programımız memory'deki bir sonraki boş adresi ptr değerine vermiş. Bu çok önemli bir şey değil fakat bu da dikkatinizi çeksin diye söyledim. Burada geri alalım. X'i 5'e eşitlemiştik. Hatırlarsanız az önce şurada gördüğümüz üzere bir şeyi dereference edilmişine veya değişkeni referansına, adresine eşitleyebiliyorduk. Pointerları da bu tarz şeyler için kullanıyoruz. Tip yıldız name şeklinde, yani buraya integer gibi, burada koyduğumuz isim geliyor. Arada yıldız bulunacak pointer olduğunu belirtmemiz için. Bu şekilde oluşturduğumuz değerler bir integer'ın adresini, bir char'ın adresini veya bir float değerinin adresini tutan değişkenler. Neyin adresini tuttuğu önemli çünkü memorimizde diyelim her bir şey buradaki 4 byte'lıksa diyelim ki bir float değeri 8 byte'lık olsun. Tam hatırlamıyorum fakat 8 byte'lık değer bu iki adresin içerisindeki değerlerin toplamını yorumlaması gerektiği için float'a point ettiğini bilmesi lazım programın.
Buraya geri dönecek olursak, burada örnek bir program var. Önce bir ona bakalım isterseniz. İki tane değer oluşturmuş burada. Int first value ve second value. Ve bir de pointer, my pointer bir integer değerine point edecek. Gördüğünüz gibi my pointer'ı first value'nun adresine eşitlemiş. Yani ilk değerin adresi my pointer olmuş. Ve hatırlarsanız my pointer bir adres değeri taşıyor artık. First value'nun adresini. Bunu dereference ettiğim zaman, yani şu yukarıdaki gibi yaptığım zaman içerisindeki adresin karşılık geldiği yere gidiyoruz. Ve oradaki değeri 10 yapıyoruz. Yani burada aslında içinde first value'nun adresini tuttuğu için o adrese gittiğimiz zaman şu yıldız işaretiyle first value'ya gitmiş ve onu 10 yapmış oluyoruz. Daha sonra my pointer'ı second value'nun adresine eşitlemişiz ve second value'nun adresini tutan my pointer'ı dereference ettiğimizde, yani o adrese gittiğimizde second value'ya ulaşmış oluyoruz ve bunu 20'ye eşitlemiş. Ve program çıktısı da burada first value'nun 10 ve second value'nun 10 olduğunu göstermiş. Biz kendi programımızda burada devam edelim. Ve biz pointer'ı oluşturduktan sonra bizim pointer'ın içeriği x'e eşit olsun diyelim. Bakalım program buna nasıl karşılık verecek. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Bunun bir integer, bununsa bir integer pointer değeri olduğundan bahsediyor. Yani bu ptr adresleri tutuyor, x ise sayıları tutuyor. X'in bulunduğu adresi tutması gerekiyor ptr'nin. O yüzden hatırlarsanız referans operatör olan and işaretini koydum. Şimdi derleyip çalıştırdığımda gördüğünüz gibi x'in değeri 5'ti ve x'i referans değeri, adresi, x'in bulunduğu adres buydu. Pointer'a baktığımızda ise pointer'ın içerisindeki değer x'in adres değeri olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi aynı bu şekilde yaptığımız gibi pointer'ın dereference edilmiş halini yazalım. Hatırlarsanız dereference edince o adres değerinin gösterdiği sayıyı yazması lazım. Dereference operatörü ise yıldızdı. Şimdi derleyip çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi x'in değeri 5, x'in adresi 022FF44. Pointer burada x'in adresine işaret eşitledik ve o yüzden pointer'ın içerisinde 022FF44 var. X'in adresi. Ve dereference edince pointer'ı, yani bu adres değerinin içeriğine ulaşınca x'e gitmiş olduğumuz için pointer 5'e eşit şeklinde çıktı.
Bunlara burada bakacak olursak x'in değeri 5'ti. Ptr int pointer olan ptr'nin değeri 22ff44'e eşitlendi. Burada gördüğünüz gibi. Buradaki yıldızla dereference ederkenki yıldızı karıştırmamamız lazım. Buradaki yıldızın önüne bir tip gelmiyor. Type. Burada ise bir type olan integer önüne yerleşmiş bulunmakta. Ptr'yi dereference edip yazdırdığımız zaman bu değer şu anlama geliyor. Ptr'ye bak iç değerine 22ff44 ve dereference et. Bu adresin gösterdiği yere git. Bu adresin gösterdiği yer burası. Ve bu o zaman bunun tamamı o adresin gösterdiği değerdeki saklanan sayıya eşit olmuş oldu. Yani 5'e. Tam tersi olarak şu şekilde yaptığımızda ise, yani x'i and işareti koyarak referansına baktığımızda ise öncelikle hatırlarsanız burada pointer'ın iç değerine baktık. Burada ise x'in iç değerine bakıyoruz. X'in iç değeri 5 ve bu 5'in gösterildiği adres demek oluyor. Yani 5'in gösterildiği adres, 5'in karşılık geldiği adres 22ff44 oldu. Yani bunun tamamı 22ff44'e eşit olmuş oldu. Gördüğünüz gibi. Pointer'ımızın daha sonradan daha farklı bir değere işaret etmesini sağlayabiliriz. Mesela burada daha sonra bir int y oluşturalım. Ve y 10'a eşit olsun. Daha sonra ise pointer'ın y'nin adresine eşit olmasını sağlayayım. Ve pointer'la pointer'ın gösterdiği pointer'ın içerisindeki adresin değerini tekrar yazdırayım. Tabi buralarda alt satıra geçersem daha düzgün görünecektir. Derleyip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi x'in değeri 5. Hatta şöyle yapalım. Y'yi oluşturduktan sonra aynı x'te yaptığımız gibi x'in değerini, pardon y'nin değerini ve referansını tekrar yazdıralım. Adresini.
Gördüğünüz gibi x5'e x'in adres değeri 22FF44'e eşit. Burada pointer'ı x'in adresini tutacak şekilde ayarladık. Ve pointer x'in adresini tutuyor. 022 FF44. Ve bu adresi dereferans edince yıldız karakteriyle o adresin gösterdiği yerdeki değere baktık. 5 yani. Y'yi oluşturduk. Y 10 ve y'nin referansı yani adresi 22FF3C. Buradaki C'ler, F'ler 16'lık sayı.